Herkese merhaba. Bugün karşınızda birçoğunuzun bilmediği ama bu sefer gerçekten de bilmediği bir ağaç türüyle, bu ağacın yapraklarıyla geldim. Arabistan kirazı olarak biliniyor. Sidr ağacı yaprağı efendim. Türkiye'de gerçekten çok az insan biliyor ve çok az insan kullanıyor. Ben de çok sevdiğim ve saygı göstermiş olduğum bir abimizden öğrendim. Ee, gerçekten de iyi ki tanımışım diyorum kendisini. Benim için çok faydalı bir bitki oldu. Sidr ağacının e, faydalarına geçmeden öncesi şunu söyleyeyim. Sidr ağacının yapraklarını sadece çay olarak tüketmiyoruz. Ben bugün çayını göstereceğim ama aynı zamanda tütsüsünün nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir de efendim sidr ağacı şampuanlarda da kullanılıyor. Bu sadece sidr ağacının yaprağından oluşan bir şampuan. Bir yıldır falan kullanıyorum. Sadece banyodan çıkmadan önce son e, bu şampuanı kullanaraktan e, o şekilde çıkıyorum. Gerçekten de manevi anlamda da arındığımı hissediyorum. Bana çok iyi geliyor. Zaten bunu deneyimlediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü sidr ağacının yaprağını maddi olduğu kadar manevi arınmada da kullanılıyor. Eskilerin tabiriyle nazar, şimdikilerin tabiriyle de blokaj dediğimiz kötü enerjiye çok iyi geliyor. Bitkimiz Arabistan'da yetişiyor. Yani diğer ismi de zaten Arabistan kirazı olarak geçiyor. Kas ağrılarına çok iyi geliyor. İshale çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani ishal için gerçekten de böyle güzel güçlü bir kesici. Boğaz ağrısına çok iyi geliyor. Balgam söktürücü özelliği var yine. Antioksidan özelliği de mevcut. Hastalıklara karşı koruyor. Hücre yenileyici özelliği var. Adet düzensizliğine de çok iyi geliyor hanımlar. Gerçekten de düzenli kullandığınız zaman kendi düzeninizi yakalayabiliyorsunuz. Yanıkları iyileştirici özelliği var. Yanıkları da çok iyi geliyor. Bunun haricinde dediğim gibi arınma kısmında düzenli içtiğinizde ne demek istediğimi şu an anlatamayacağım anlamda faydalarını göreceksiniz. Gelelim çayını nasıl demleyeceğimize. Bir cezve ya da e, cam bir e, çaydanlığınızda suyu kaynatacağız arkadaşlar. Kaynar su olacak. Kaynar suyun içerisine bu kadar, bir fincan çayımızın içerisine bu kadar. Şimdi ben tütsü de yapacağım için birazcık fazla koymuş oldum. Şöyle aslında şu kadar. E, bu kadar yaprağı atacağız içerisine. Demlenmeye bırakacağız. on dakika demlenecek. on dakika demlendikten sonrası yine tekrar cezvemizi ya da işte çaydanlığımızı ocağımıza alacağız. Bir taşımlık, bir fokurdamalık daha kaynatacağız ve bırakacağız. Artık ondan sonra çayımızı süzeceğiz.
Evet, ben size örneğini hemen yaptım. Şöyle süzeyim. Rengi bu şekilde çıkıyor. Evet. Yumuşak bir içimi var. Öyle çok zor içtiğiniz bir çay olmuyor. Kokusu da çok hoş. Hani böyle e, birazcık böyle ıhlamuru andıran da bir kokusu yok değil. Yani o yüzden içerken çok e, rahatsız olmayacaksınız. Tütsüsünü de ben şöyle yapıyorum. Tütsü zaten e, tütsülüğüm var benim. Siz isterseniz kullanmadığınız bir tavada da yapabilirsiniz. Ocağınızın altını yakacaksınız. İçerisine sidr ağacının yapraklarını, birazcık da yüzerlik, üzerlik tuzu da atabilirsiniz. Direkt bunu da yapabilirsiniz. Yakacaksınız arkadaşlar. Evet, ben sizin için de yaktım. Şu an beyaz dumanı ne kadar gözükebiliyor bilmiyorum ama bu şekilde evinizin istediğiniz odasını ya da tamamını tütsüleyin efendim. Tütsülerken de şuna dikkat edin. Başlangıçta bütün camlarınız kapalı olsun. Tuvalet ve banyonuzun kapısı kapalı olsun. Diğer bütün odalarınızın kapısı açık olsun. Önce bu beyaz dumanı Ayetel Kürsü, Nas, Felah ve Felak ve İhlas Suresi ile odanızda gezdirin. Daha sonrası bir beş dakika sonra da bütün evin camlarını açın ve havalandırın. Gerçekten de manevi arınmayı da, o ferahlamayı da fark edeceksiniz. Ben her pazartesi ve cuma mutlaka evime bu sistemi uygularım. Onu da başka bir videoda gösteririm. Onun içerisinde de farklı bitkilerin bir araya gelmişliği vardır tütsülerde. Tütsü ve buhurda, buhurdanlıkları çok ama çok severim. Gerçekten de bana iyi geliyorlar ve şifa veriyorlar. Ben inanan taraftanım. Bazıları inanmıyorlar ama ben inanıyorum arkadaşlar ve çok seviyorum. Gerçekten de faydalarını görüyorum. Videomu kapatmadan önce arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel görüşlerinizi de yorum olarak bana yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Gerçekten de orada sizinle böyle bir şeyleri paylaşmak ve konuşmak benim çok ama çok hoşuma gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.